Mesudiye'nin Dursunlu köyünde doğdum. Birinci sınıfı Dursunlu köyünde okudum. Babam Paşabahçe Şişecam'ın fabrikasına girmişti. Annemle birlikte biz köydeydik. Sonra babam bizi İstanbul'a davet etti. Bir gece kondumuz oldu. Ev yaptı bize. İkinci sınıfı Paşabahçe İlkokulu'nda okudum. Paşabahçe İlkokulu'nu bitirdikten sonra Beykoz Ortaokulu'na yazıldım. Birinci sınıfı geçtim. İkinci sınıfta 3 dersten ikmale kaldım. Babam beni kursa yollamıştı o zaman. Çocukluk bu ya, kaytardık daha doğrusu. Sınav zamanı gelmişti. Sınav zamanını da unuttum. Sandal kiraladık. Şenel arkadaş vardı, Şenel Karaca. Onunla birlikte. Sınavı astık daha doğrusu. İkinci sınıfı geçemedim. Geçemeyince babam dedi, madem oğlum okumuyorsun, bir meslek öğren. Bir torna atölyesine girdim. Bir sene çıraklık yaptım İncirköy'de. Mahalleden arkadaşlarım Paşabahçe fabrikasına girince o zamanki düşüncem neydi bilemiyorum da dedim ben de gireceğim baba dedim. Oğlum dedi, sen dedi goblede çalışamazsın, çok sıcak. Orası dedi üretim yeri. Olsun baba dedim, ben çalışırım dedim.
76 senesinde girdim çırak olarak. 80'e kadar çalıştım. Tabii ki Anadolu'dan geldiğimiz için buralarda da keçilerimiz vardı. Keçi güdüyorduk. Burada Viyadüğün olduğu bölgelerde Celil'in Dağı diyorduk o zaman. Rahmetli oldu. Bekçi vardı. Orada keçilerimizi güdüyorduk. Sonra Burunbahçe'de güttük, keçi güttük. Acem Birliği'ni Isparta'da, Usta Birliği'mi Kahramanmaraş'ta yaptım. 81'de geldim. Beni tekrar almadılar Şişecam fabrikasına. Niye sorduğumda sen işte çok istirahat yaptın. Bu kadar istirahat yapılmaz dediler bana. Tabii ki o zaman işte elimizi kesiyorduk. Ayağımıza cam batıyordu. Mecbur istirahat yapıyorduk. Biraz da gençliğin verdiği heyecanla kaytarıyorduk daha doğrusu birazdan. Sonrası iki tane ustam beni, Goble'den ustam kefil oldu. Goble servisine tekrar işbaşı yaptım. 5 sene daha çalıştım. 1985 senesinde Malatura servisine geçtim. Malatura servisinde 10 sene çalıştım.
Paşabahçe doğumluyum. Doğma büyüme işte Beykozluyum. Çocukluğumuz Beykoz'da, Paşabahçe'de geçti. Yani tekel fabrikasında çalışan bir işçi babanın çocuklarıyız. 5 kardeşiz. 15-16 yaşında geldikten sonra bazı işlerde çalıştık. İstanbul'da Tahtakale'de şeker işinde, şekercide çalışarak günlerimizi geçirdik böylelikle.
Eşimle de daha önce, askerden önce konuşuyordum. Eşime dedim, ya dedim benimle evlenir misin, kaçar mısın dedim ya. Bayramın 3. günüydü, Kurban Bayramı'ydı. Eşim de düşüneyim dedi. Bayramın 2. günü nüfus kağıdını aldı. Eşimi kaçırdım.
Tabii her genç kız gibi biz de yani evlenme isteğimiz oldu. İşte eşimle tanışıyorduk biraz. Mahalleden çocukluk arkadaşları sayılırız yani. Öylelikle tanıştık, evlendik. Çok şükür iki tane yavrumuz oldu.
İlk sazımı ben mahallemizin büyüklerinden abim Necati Işık saz çalıyordu. Halil abi saz çalıyordu. Mahallemizin esnaflarından Garasan'ın oğlu Mehmet abi saz çalıyordu. Onlar akşamlar toplanıyorlardı. Saz çalıyorlardı. O zamandaki kahve yoktu, televizyon yoktu. Ben onların eline bakıyordum nasıl çalıyorlar diye. Orada biraz öğrendim onlardan. Abim sazından çalmayı öğrendim. Sonrası Şişecam Fabrikası'nda çalışırken 1990 yılında Mithat abi vardı. Paşapaşa Şişe Fabrikası'nın yanında saz, enstrüman satıyordu. Ondan bir bağlama aldım. Ondan ilerlettim. Elektro olarak çaldım tabii ki. Şimdiki deyimle kara düzen çaldım. Onunla tek bir elektro bağlama, yanında bir daburka, onunla kına gecesi yapmaya başladım. Ses düzeni çok kısıtlıydı o zaman. Elektronik şeyler çok kısıtlıydı. 1990 yılına kadar böyle geçirdim müzik hayatımı. Kemençeye daha o kadar yaygın değilken keman çalıyordum ben. Keman çalıyordum. Fakat kemanın Karadeniz tonlarına daha uymuyordu. Daha da çok Bolu, Anadolu'da çalıyorlar kemanı. Onun gibi çalıyorduk. Yani kemençe gibi biliyorduk kemanı. Çalıyorduk. Sonrası bu daha dükkanlar açılmasıyla birlikte kemen çaldım. Kemanı bıraktım. Kemençeye başladım.
Çok da profesyonel kemençeden bir başarım olmadı. Fakat daha sonrası piyasada orklar çıktı, klavye çıktı. Bir gün Bahçeli Kahve'de oturuyordum. Cemil arkadaşımız var. Cemil Yılmaz sanatçı. Ya Cemil dedim, herkes dedim klavye alıyor dedim ya. Ben de alsam ne yaparım, bir şey yapabilir miyim? Al dedi, herkes ona dönüyor dedi. Gittim bir tane tünelden şey aldım, klavye aldım. Tabii o zaman ritimler yoktu, Türk ritimleri yoktu. Onun bayağı bir çalıştım, öğrendim. Sonrası 94 yılında yine bir grup kurduk, Grup Işıklar diye. Arzum Düğün Salonu'nda programa başladık. Biz 8 sene çalıştık orada. Kapanınca Anadolu Hisarı'na gittik, Küçüksu'ya. Kardeşler Düğün Salonu vardı. Bir orada da 10 sene çalıştık birlikte, bu arkadaşlarımızla birlikte. 2001 yılında emekli olunca Şişecam Fabrikası'nda bu grup olayımız dağıldı. Çünkü herkes klavyeye dönünce tüm müzisyenler klavye aldı. Klavye alınca herkes tek çalışmaya başladı. Şu anda olduğu gibi düğün salonlarında bir klavyeyle düğün yapıyorlar. Hani o eski bağlamalar, işte dabrukalar, davullar kalktı. Kalkınca düğün salonundan sonra ben Ümraniye'de çalıştım. Kır düğünleri derken bugünlere geldik. Benim için müzik yapmak hobinin ilerisinde bir tutku oldu. Ben hafta sonları veya hafta içi iş çıkmasını dört gözle bekliyorum. İşin olmadığı günler, müzik işinin olmadığı günler kendimi boşta hissediyorum. Yani beynim algı olarak hep orada, aklım orada. Ben gençlere derim ki bir enstrüman çalmayı öğrenin. Hem sizi kötü alışkanlıklardan korur, Çok faydası var. Harçlıksız kalmazsınız. İşte eşinizle dostunla muhabbet edersiniz. Yeni enstrümanı öğrenmek isteyen arkadaşlara yardımcı oluruz. Onlara yardımcı olmaktan keyif alırız. En azından bizim Beykoz Müzisyenler Platformu var. Şu andaki başkanımız Ayhan Aydın kardeşimiz. Onun bürosu var. Orada kurs veriyoruz bedava. Hiç ücret almıyoruz. En azından kaynaşmayı sağlarız. Kötü alışkanlıkları terk ederiz. Onun için tüm gençlere diyorum ki gelin herkes bir enstrüman alsın. Kararınca kararınca bu işi öğrensinler. Teşekkür ediyorum. Kiremit bacaları canım, giydim alacanları canım, giydim alacanları canım. Severim gelinleri canım, severim gelinleri canım, darılır kocaları canım, darılır kocaları canım. Yayla yolu dik olur canım, yayla yolu dik olur canım, sıra sıra gül olur canım, sıra sıra gül olur canım. Bu meletin güzeli canım, Giresun'un güzeli canım, selvi boylu gül olur canım, selvi boylu gül olur canım.